Bir adamsın.
Hadi.
Nasıl yapılır onu? Hah, tamam buldum.
Elindekine sağ tıklayacağım bize.
Onu bulamadım ya. Cesediniz nerede? Ne yapacağım?
Cesedimiz yok mu?
Yok galiba.
Yok hocam.
Ama parçalandık gerçi. Tamam Tani sen devam et. Sonraki checkpoint'e kadar doğamayacağız.
Peki hocam.
Biz seni izliyoruz. Arkandayız.
Peki. Ana karakter mi oldum yani?
Evet.
Oo. Acımıştır.
Ne güzel merdiven çıkıyorsun. Kurban olduğum.
Evet.
Polisi bırakan.
Oy vatan, vatan kurtarıyor.
Levi'yi nereden buldun abi?
Abi bırak adam ateş ediyor bu da levyeyle saldırıyor ya.
İşte Türk adam.
Ben onu kesemeyeceğim.